Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması yapmayı düşünüyordum. Yapraklarım hayli sert ve kalınlar. Şu kök kısımları da kalın, ayrılması hayli zor. Ondan dolayı bunları oklavayla incelteceğim. Öncelikle haşlama aşamalarını göstermek istiyorum. Kaynar suyu şuraya döküp de direktmen haşlayabiliriz. Veyahut da tenceremiz büyükse içine koyup haşlayabiliriz. Bu aşamalarını yapacağız. Ama yapraklarımız kalın olduğu için, sert olduğu için aşama aşama göstermeye çalışacağım. Suyum şu anda kaynadı. Lahanamı içine yerleştireceğim. Şu kök kısımları aşağı gelecek şekilde şu şekilde yerleştirmeye çalışacağım. Bir 2-3 dakika böyle kaynasın. Tekrar çevirdiğim zaman o kök kısımları yumuşarsa daha kolay çıkacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda yapraklar bu şekilde kendi kendine ayrılmaya başladı. Tabii benim elim biraz sıcağa dayanıklı olduğu için sizler eldiven de kullanabilirsiniz veyahut da çatalla şöyle çıkarabilirsiniz. Şöyle bir çatalı batırıp kök kısmından tutup alabilirsiniz şu şekilde. Şu aşamada da biraz daha haşlansın. O üst kısımlar çıktığı için biraz daha buralarda haşlanırsa onları da alırım. Şu şekilde çıkıyor zaten, yumuşamış oluyor. Lahana yumuşaklığınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ne kadar haşlanmasını istiyorsunuz veyahut da derin dondurucuya koyacaksanız kesinlikle uzun süre haşlamayın. Derin dondurucuda biraz daha beklediği zaman yumuşuyor. Şu anda en küçük yapraklarına kadar sarılma aşamasına geldi sevgili arkadaşlar. Şu ortası, şu en orta küçük yapraklar, onlar bile açıldı. Üstten yavaş yavaş çıkararak hepsini kenara ayırdım. Şu anda bunlar da ortadaki yapraklar. Onlar da biraz yumuşasın, çıkaralım. Başka aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, lahanalarımı güzelce haşladım. Bugün ben 2 lahana haşladım. Sürekli uğraşmak istemiyorum. Lahanalarımı haşladım. Suyunu süzdüm, kurudu. İyice süzüldükten sonra bunu göstermek istedim. Bu orta yaprağımız minik. Ortasına kadar bütün yapraklar açıldı şu şekilde, bütün suya attığım için. Bu yapraklar bile sarılma aşamasında. Bunları da güzelce şu kısmını sarabiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda orta yaprağının en küçük aşamalarına kadar sarma şeyindeyiz. Bu arada kendime güzel bir turşu ayarladım. Neler koydum oraya, şu bidonuma? Turp koydum, havuç koydum, pancar koydum. Lahananın kökleriyle sarma artıklarından güzel bir bidon turşu yapacağım. Şimdi gelelim diğer aşamalarına. Lahanamızın şu kısmındaki kökünü şu şekilde alacağız. Şöyle 2-3 tanesini alayım. Şu kalın yerine kadar sarılmasını istiyorum. Şimdi bu aldığım kök kısımlarının hani tümünü sarmak istediğim için şu şekilde alacağım. Neden diyeceksiniz? Bunlar kalın yaprak, lahanaların yaprakları küçük. İster istemez biraz sarması zor olacak. Şimdi ikinci aşamasını göstermek için farklı bir teknik uygulayacağım. Oklavayla üzerinden şöyle gidip geleceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, oklavayla üzerinden gidip geldiğiniz zaman çok aşırı bastırmayın. Hani aşırı bastırıldığı zaman ister istemez yapraklar çürüyecektir. Bunu yap, şu damarları hepsi ezildi. Sarma aşaması daha kolay olacaktır bunun. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Şu kökler çok kalın olan yerleri yapmak istemiyorsanız onu da şu şekilde çıkartıp yine aynı şekilde oklavayla üzerinden gidip geldiğiniz zaman o da yumuşayacaktır. Bu tekniği uyguladığınız zaman küçük bir lahanayla inanın ki bir tencere sarma çıkıyor. Hani çok lahanalarınız telef olmuyor.